Glokom tedavi edilmediği takdirde görme kaybıyla, hatta körlükle sonuçlanabilen önemli bir hastalıktır. Belirtileri çok belirgin olmadığı için gözden kaçma olasılığı fazladır. Hem laboratuvar tetkiklerle hem de hastadaki klinik bulgular ile tanı konulduktan sonra hastalığın tedavi edilmesi mümkündür. Bunun için ilk önce ilaçlar kullanıyoruz. Bu ilaçlar damla formunda ilaçlar. İlaçlara rağmen hastada görme alanı kaybı söz konusu ise lazer tedavisiyle ilaç tedavisini birleştiriyoruz. Görme kayıplarının devam etmesi durumunda da cerrahi tedavileri uyguluyoruz. Bu cerrahi tedaviler genel olarak göz içi basıncını düşürmeyi hedefleyen ameliyat teknikleriyle bu hastalığı kontrol etmek mümkün.